Zamanımızda bu batı özentisinden gelen, gittikçe de yaygınlaşmaya çalışan ve çalıştırılan bir husus var. Köpeği alıp yani kendileri süs olarak besliyorlar, evde bakıyorlar, onunla yaşıyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar vesaire. Bu şekilde evin bir ferdiymiş gibi köpeği evde beslemek. Bu Müslümanlara nehyedilmiş, yasaklanmış olan bir şeydir. Böyle şeyler söylediğimiz zamanda da yani genelde İslam'la hiç alakası olmayan insanlar itiraz ediyorlar. Ya bu Müslümanlara söylenen bir şey. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslümanlara emrettiği veya işte yasaklamış olduğu bir şeydir. Müslümanlarla ilgili düsturlardır. Tabii şimdi köpek beslemek ayrı bir konu. Ona inşallah değineceğiz, geleceğiz de. Ondan öte bu hadis-i şerifte bir de köpeğin salyasıyla alakalı olan hüküm var. Bu haftaki hadis-i şerif bu anlamda tabii fıkhi hükümler içeriyor. Köpeğin salyasının hükmü nedir? Efendimiz buyuruyor ki اِذَا şeribel kelbu. Köpek içtiği zamanda. Nereden? Fi inai ahadikum. Sizden birinizin kabında. Ne yapsın? Fel yagtesilhu seb'an. Onu 7 kez yıkasın buyuruyor. Bu rivayet bu şekilde gelmiş. Dolayısıyla şimdi bu fıkhi bir hüküm barındırıyor, değil mi? Sadece bu hadis-i şerif mi var bununla alakalı? Yok. Başka hadis-i şerifler de var, rivayetler de var. Bu rivayetlerin tamamını bir araya getirerek mezhep ulemamız ne yapmışlar? Konuyu değerlendirmişler. Köpeğin artığının hükmü nedir? Normalde şimdi bu hafta burada birkaç fıkhi kaideyi de öğrenmiş olalım. Her zaman böyle sosyolojik konular, vaazla alakalı meselelere giriyoruz ama fıkhi bir meseleyi de öğrenmek çok büyük bir nasip işidir. Güzel bir şeydir. Fıkhi kaide şu. Normalde Hanefi mezhebince özellikle eti yenmeyen hayvanların salyası da nedir? Pistir, necistir. Yani bir hayvanın eti yenmiyorsa salya nereden mütevellittir, doğmaktadır? Etten, tükürük, ondan sonra ter, bu gibi şeyler etten doğduğundan dolayı nedir? Pistir. Etin hükmü neyse salyasında hükmü odur. O zaman mesela diyelim aslanın eti yenir mi yırtıcı bir hayvan olarak? Yenmez. Salyasının hükmü nedir? Pistir. Köpek eti yenir mi? Yenmez. Salyasının hükmü nedir? Pistir. Normalde bu böyle gider. Yani kaplan vesaire eti yenmeyecek olan ne kadar hayvanlar varsa hepsinin salyasının hükmü nedir arkadaşlar? Bu şekildedir. Yani pistir.